Kübra Nur ve Halil Seringen çiftinin masasındayız. Mardin usulü bir sürü yemek yapıldı. Peki o zaman valla ben çok merak ediyorum. Tatlı sıcak ama tatlıyı bir kenarda tutun. Kızlar önce şu masadan şeyden tabaktan bir başlayalım. Ve beyler buyurun afiyet olsun. Herkes yedi, yemeğe devam edenler var. Hiç bozmayın, yemeğe devam edebilirsiniz. Zehra bitirdin mi Zehra Nur?
Evet.
Nasıl buldun bir Mardinli olarak Mardin yemeklerini?
Gerçekten işkembe dolması pişmiş. Ben pişmez diye düşünmüştüm. Çünkü normalde bu 3-4 saatte pişer. Çörek efsane olmuş, kiliçe. Peynirli pideyi bitirdim. O da güzeldi. Sadece biraz belki tuzu biraz fazla olabilirdi ama çok güzel olmuş.
Beğendin.
Evet, ben çok beğendim.
Mardinli Mardinli'yi beğendi. Bak biliyor bir de bu lezzetleri. Peki Yıldız?
Kibe için yani öncelikle söylemek istediğim, bakabilirsiniz. Bendeki et pişmemiş. Gayet kırmızı hala net bir şekilde görünüyor.
Bir gösterir misin onu bana?
Şu şekilde.
Kes onu. Hani çok kırmızılık var mı?
Valla gayet de pişmiş ama.
Git bak.
Gel.
Kalk git bak.
Ama bu suda haşlanıyor.
Çünkü
Bak.
Hayır ya bak.
Şu kenarlara falan bakar mısın?
Canım o pişmiş, sen anlamıyorsun ki etten. O pişmiş yani, şu an pişmiş.
Tadına
Gösterin, herkese
Evet.
bakabilirsin.
gösterin.
Bendekiler pişmiş. Şahsen.
Diğer yediğim evet bir tık daha pişebilirdi, hani tam pişmemiş bana göre. Ama pirinci evet çok iyi.
Ne alaka?
Onda sıkıntı yok. Dışı da çok iyi pişmiş. Nane bir tık tadını bozmuş. Çünkü belki ben biraz da salçalı olarak yediğim için ona alıştım Mardin'de. Ondan da olabilir ama güzel olmuş genel olarak. Adını unuttum.
kiliçe.
Kiliçe güzel. Baharat olarak
Kiliçe yok, kiliçe o muydu? Ha,
Kiliçe.
özellikle mahlebin kokusunu çok güzel hissettirdi.
doğru bilmişim.
Çok beğendim onu da. Ellerine sağlık.
Peki Doğanur, söyle kuzum hangisini beğendin?
İşkembe bana da eti yerken çok çiğnedim. Ağzımı yordu biraz ama pilav falan pişmişti. Bunu fazla tadamadım çünkü şeker sevmiyorum. Biraz hastalığım da var o yüzden.
Hı.
Ama kenardan tattığımda olmuş gibiydi. Bu bana birazcık sert geldi ama tadı güzeldi. Yani genel olarak ben beğendim. Sadece et biraz beni yordu o kadar.
Sert deyince hemen şöyle göstereyim ya, bu efsane bir şeymiş bak.
Yani yumuşak. Yani poğaça değil o, kiliçe
Bak.
Yo, güzel olmuş.
yani. Hani çok da yumuşak olmayan.
Ama hani öyle bir çok bir sertliği var mı?
Ya onun öyle
Yok yani baksana pamuk pamuk.
Özelliği bu.
evet. Çok yumuşak da olmuyor Zahide Hanım, çok sert de olmuyor.
Normalde de evet öyle.
Böyle normal.
Yok bak şurada net gösteriyorum. Baksana düğünde ölümde her yerde onu yiyorlarmış yani biz helva yeriz. Onlar kiliçe yiyorlarmış. Doğru mu söylüyorum? Değil mi?
Aynen doğru.
Peki. Gülden hazırlık yapıyor ya sandalyeli falan. Hah.
Yok, gerçekten bayıldım buna. Hakikaten o mahleple tarçının var ya kokusu ve şeysi çok güzel.
Evet.
Hatta sıcak sıcak dayanamadım o kokusuna. Geldim bile. Bir tane daha yiyeceğim sonra.
Afiyet olsun.
Ama hakikaten bu ilk defa ben de tattım dolmasını. Bir tık daha o et var ya, onun böyle bir dağılmasını beklerdim az da.
Pişebilir.
Daha yumuşak. İşkembe çok güzel pişmiş. İçinin ayarı da çok güzeldi baharatlarının. Dediğim gibi o et bir daha bunu yaptırdı. Hani kırılmaca, gücenmece <laughs> olmasın.
Yok.
Pideyi çok sevemedim çünkü benim pide alışkanlığıma çok uygun değil. Ben de bir Akşehirli olarak etli ekmek pide şeyi gibi tatlısını sevemedim açıkçası.
Ha.
Bu kadar, ellerinize sağlık ama değişik bir lezzet.
Ama değişik bir lezzet. Peki.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Beyler var mı yorum yapmak isteyen?
Ya ben ilk defa tattım ama
Hangisini? İşkembeyi.
işkembe ilk defa, evet ilk defa.
Hayatında ilk defa işkembe mi yiyorsun?
Hani pek sakatat türleriyle aram yok gerçi benim de.
Annen duymasın.
Dışı birazcık bana şey geldi, tuhaf geldi. İlk defa yediğimdendir galiba ama içi güzeldi.
O dışı dediğin işkembesi.
Aynen. İçi güzeldi. Diğerlerine zaten diyecek bir şey yok yani beğendim. Güzel yapmış. Ellerine sağlık.
Bülent hiç bakma sana sormayacağım. Yine yedin yedin bir şey buldun. Yine tertemiz tabağı
Evet şimdi aynen.
Ya bu biraz sert kısmı köşesi olduğu için onu bıraktım.
her şeyi yemiş. Ha bir zahmet orası kalmış.
Aslında onu da yiyeceğim ustacığım.
Ama bir şey diyeyim mi? Kendisi pideyi tutuyor, bıçakla batırmaya çalışıyor, şeyle kesmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor?
Daha bir şey söylemedim. <laughs> Daha bir şey söylemedim.
Pide elle yenir, elle.
Ben
Peki elle yiyelim. Peki arkadaşlar şimdi iki tane kayınvalidem var. Birisi başka türlü bir prenses, birisi başka türlü bir prenses. Merak ediyorum işkembeyi Hamide Hanım nasıl yedi acaba? Vallahi yani şöyle mi yedi, kesmeye mi çalıştı? Sırf onun için bile bu bölüm izlenir yani. Buyurun bir bakalım neler demişler.
Tuzu biraz, biraz fazla olmuş. Ama gerçekten çok güzel olmuş içi. Çok güzel pişmiş.
Güzel olmuş, içi pişmiş. Ben eti çok merak ettim pişer mi diye ama eti de pişmiş. Dışı biraz daha pişse olurmuşmuş. Ama yenmeyecek gibi değil, pişmiş. Güzel olmuş tadı lezzeti.
Vallahi şekerli pide şeker gibi olmuş. Çok çok beğendim.
Güzel olmuş tadı lezzeti, biraz kuru olmuş. Ama güzel olmuş.
Vallahi damadımız beni şaşırttı. Çok genciz ama gerçekten de mesleğinde ustaymış. Ay ağzımda eridi bu benim. <laughs> Çok hoşuma gitti. Öyle böyle değil. <laughs> Çok sevdim ben bunu. Kezbancığım çok güzel.
Çok güzel olmuş. Aynı şey gibi olmuş.
<laughs> Evet.
Baklava gibi olmuş.
Evet ya.
Tadı lezzeti çok güzel olmuş.
Evet. Evet.
Ve ilk defa yedim. Ellerine sağlık, ben puan veriyorum.
Ben de veriyorum tabii ki.
Ha izlerken gülüyorum. Niye gülüyorsun Hamide Hanımcığım?
Ay ya, gerçekten çok lezzetliydi. Yani
Lezzet yüzümü güldürdü mü diyorsunuz?
<laughs> evet ya. Ya yerken mutlu oldum. Konuşurken çok daha mutlu oldum. Onun için güldüm. Yani tebrik ediyorum ben onları. Gerçekten çok harikaydınız.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Vallahi iki kayınvalidem de beğendi. Peki teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizin aranızda bir şey mi var Ramazan, Gülden? Yani bir sorun mu var?
Ya sürekli bir sorun oluyor ama.
<laughs> Daha şimdikinin sonuncusunu hatırlayamıyorum diyecek.
Artık alıştık da.
Hay çünkü Gülden dedi ki orada hemen aceleye getirme, gelinliği beğendim de zannetme dedim. Ben yanlış mı duydum?
Yok, beğendim diye hemen şey yapma, vazgeçebilirim hemen gelinlikten dedim.
Niye öyle bir şey söyledin ki?
Bohça muhabbetinde birazcık olaylar olmuş. Annemgil tarafından. Annem bayağı kırılmış olanlara. Hani biz bir şey yapmamışız gibi. O ne hoş olmayan tavırlardı diye.
Şimdi sen bir telefon konuşması mı yaptın?
Evet, telefon konuşması yaptım.
Peki bir onu izleyelim sonra konuşalım bakalım Ramazan da bunları ilk defa duyacak.
Efendim anneciğim. İyiyim, iyiyim canım benim. Sen nasılsın? Programdayım. Şey mi? Sen izledin mi? Öyle mi? Yoksa? Evet anneciğim, yengem de dün burada geldi. Saçma sapan. Allah aşkına yapmayın ya. Birazcık bir salın. Sen böyle değildin anne. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen kesinlikle böyle şeylere karışmazsın. Sen benim ne kadar çok hani düşüncelerime hakimsin. Sen niye el alemin lafına, kolunun, komşunun, akrabaların gazına geliyorsun? Bir tanem niye yapıyorsun bunu? O da burada çok dün laf söyledi, ortalık karıştırıyor. Yani ben kaç kere söyledim, Ramazan'ın ailesine bu kadar çok yüklenmesinler, konuşmasınlar. Anneciğim siz aranızda güzel güzel konuşuyorsunuz. Biz aramızda güzel güzel konuşuyoruz. Sen niye kalkıyorsun da onların lafıyla geliyorsun? Anne yapmayın. Anne ne memleketi ne gitmesi, saçma sapan konuşma ya. Hayır. Hayır gelmiyorum. Ben burada hiç kimseyi bırakıp gelmem. Benim burada kendi yapacak işlerim güçlerim var. Kendi aranızdaki polemik yüzünden yapmayın böyle bir şey ya. Kesinlikle istemiyorum. Hayır. Gelmeyeceğim anne. Anneciğim bak ben ne sizin kalbinizi kırmak istiyorum, ne ben kırılmak istemiyorum, ne de Ramazan'ın kalbini kırmak istemiyorum, ailesini istemiyorum. Sana bir şey söyleyeceğim, bak beni dinle. Kesinlikle ve de kesinlikle yengeler, bilmem neler, ben bunların galeyanına gelmek istemiyorum lafına. Benim burada bir sürü işim var. Düğün hazırlanıyorum, o aşamalar var, çerezler var, gelinlikler var, mekan var, bilmem ne var. Hadi düğünü bir şekilde orada yapalım diyorsunuz. Bak buna da güzel söylüyorlar, bakıyorlar. Ve ben şunu ikna etmeye çalışıyorum Ramazan'ı. Anne bak şunu ikna etmeye çalışıyorum. Diyorum ki düğün yerini de biz zaten kır düğünü yapacağız burada. Onun arasından en azından istediğim gelinliği alabileyim diye. Siz yengemlerle yükleniyorsunuz. Olmuyor bu iş.
Tamam söyleyeyim anne ama bu iş olmayacak benden yana. Ama sen bunu için rahat olsun tamam mı? Bu konuda güzel düşün. Galeyana gelme. Yengemlerin de akrabalarında. Anne hayır. Anne. Anne. La havle. Bari sen yapma be kadın ya. Annem be.
Sen duydun mu konuşmayı ya da sana bir şey söyledi mi?
Hayır. Nereye gidiyor?
Ya birazcık bu olaylar şey olana kadar hani düşünmek istiyorlarmış annemler. Gel dediler çünkü çok hoş olmayan şeyler söylendi orada o çeyiz muhabbetine. Sen oraya gönderdiğimiz şey niye bizim haberimiz, benim niye haberim olmadan siz çıkardınız? Yengenler ne alaka diye çok sinirlendi annem.
Neyi düşüneceklermiş?
Bizi birazcık düşüneceklermiş.
Ayırmayı mı düşünüyorlar?
Yani halamlar öyle istiyorlarmış.
Ne alanları istiyor ya?
Yengemler öyle istiyorlarmış.
Ben bir haftadır Gülden'i arıyorum. Bir hafta bak 3 sefer telefonu Gülden'in annesi açıyor. İlk bak biz şunu duydum telefonu kapatırken. Yine mi arıyor dedi.
Ayrılmak falan değil ya. Bir aylığına memlekete gideceğim sadece.
Nereye gidiyorsun bir aylığına ya?
Düşüneceğim, bakacağım, dolaşacağım. Hani ne istiyoruz, neye karar veriyoruz, ne olacak?
Bunu sen mi düşünüyorsun bunu?
Nasıl? Hayır. Annemlerin söylediği. Tekrar güzel bir damat bohçası falan hazırlanacakmış. Çok konuşulmuş ya bu. 8.000 liralık değerinde olmayacakmış gibi.
İnanayım mı buna?
Bir aylığına birazcık kafam dinlenecekmiş. Nasıl artık kötü olduysa oraya gidecekmişim, düzelecekmiş. Ben istemiyorum bunu. Bunlar konuşulanlar.
Hayır canım ben de istemiyorum. Sen istiyor musun?
İstemiyorum.
Hayır canım öyle saçma şey mi olur ya?
İstemiyorum ama annem babam da şimdi onları da kırmak da istemiyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Hayır Gülden gidemezsin saçma. Nereye gidiyorsun ya?
Gönlünü almamız lazım.
Niye gönlünü alıyorsun? Tamam ben giderim, beraber gideriz o zaman.
Dünkü olay hiç hoş değildi.
Beraber gider gönlünü alırız. Sen nereye gidiyorsun tek başına ya? Ne kafa dinlemesi ya?
Sen de gel zaten bir ay.
E tabii ben de geleceğim tabii.
Birlikte gidelim.
Hayır canım izin vermiyorum ben ya. Kendi kafalarına göre bir ay götüreceğim ne demek?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Tamam birlikte gidelim diyoruz da orada sen de aile içindeki o birazcık sizin taraftan olan şeylere bence karışma. Beni götürüp birazcık orada dinlenmemi istiyorlar ama ben istemiyorum zaten gitmek.
E tamam işte ben de istemiyorum. Sen zaten istemiyorsun. Hayır canım ben izin vermiyorum ya.
O zaman o fitne bir şey sokacaklarından değil.
Kim bilir ne fitne bir şeyler sokacaklar aklına, seni karıştıracaklar.
Saçma sapan konuşma.
Ne?
Cümlelerini düzgün seçer misin? Annem benim ne fitne bir şey sokacak? Ben zaten kadınla konuşurken sinirlendim.
Durduk yere nereye gidiyor? Kafamı dinlendireyim ne demek ya? Kafamı dinlendireyim.
Hayır bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bunu çok fazla büyütmeyelim. Çünkü şimdi tatlıya geçip yorum da yapmanız gerekiyor. Üstelik sonra puan vereceğiz.
Hayır ama annemler çok kırılmış. Dünkü olan olaya çok kırılmış.
Bizimkiler kırılmamış mı?
Ya gövde gösterisi yaptılar diyor annem. Hiç hoş bir şey değil bu dedi. Hele ki o akrabanıza.
Peki buna yarın devam edelim arkadaşlar.
Yengem çok karıştı.
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Bir kendi aranızda bunu bir çözmeye çalışın. Yarın devam edelim, tamam mı? Ramazan sen de daha nişanlısın, izin vermiyorum falan. Ne oluyorsun daha bu kadar?
Ya işin aslı farklı yüksek. Ben bilmesem zaten ben gönderirim zaten ben. Biliyorum da.
Ben biliyorsun içimde yaşamak istiyorum, yansıtmak istemiyorum ya.
Ya seninle alakalı değil. Seninle alakalı değil.
Peki. Peki konuşacağız.
Annenleri biliyorum.
Arkadaşlar tatlıya geçelim. Tatlınızı lütfen yiyin. Tatlının adı neydi?
Kahiye tatlısı.
Kahiye tatlısı.
Kahiye tatlısı. Buyurun efendim, afiyet olsun hepinize.
Arkadaşlar herkes yedi galiba. Yıldız seninle başlayalım mı? Nasıl buldun?
Hafif buldum. Güzeldi, beğendim.
Peki Zehra?
Ben de çok beğendim. Çıtır.
Mardinli Zehra.
Çıtır olmuş, çok lezzetliydi. Ellerine sağlık.
Hamişim.
Ben beğendim. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gülden.
Ben de sevdim ama böyle bir yufkada tatlıyı bir şey olarak sevemedim ya. Nasıl söyleyeyim? Çok şerbetli geldi bana. Çok ağır geldi, çok tatlı. Kizdirdi derler ya.
Kızartıldı, şerbete batırıldı. İkisi birden mi ağır geldi?
Ağır geldi. Ama lezzeti yerinde de çok ağır geldi.
Bülent'e de öyle mi geldi diyecektim. Yemiş şu an kenarlarını bile yiyor. Yıldız'ım, annem işim var.
Zahide Hanım
Sen bu adamı zor doyuracaksın.
ilk günden beri her şeyi yiyor Bülent. Bravo yani. Tebrikler.
Maşallah. Halbuki Muhammed senden beklerdik bu performansı.
Öyle değil mi? Gerçekten hiçbir şey ziyan olmuyormuş.
Annem güzel bakıyor. Annem güzel bakıyor bana.
Peki. Vallahi hala yiyor bak. Düğün sahibi hala yemek yiyor.
Ramazan diyor ki gerçekten ziyan olmuyormuş hiçbir şey.
Evet gerçekten öyle.
Benim korkumdan.
Güzel yetiştirmişler. Bülent'in olduğu yerde hiçbir şey ziyan olmuyor. Peki. Tatlıya olumsuz bir şey var mı? Olumsuz bir yorum? Yok herhalde.
Şerbeti fazlaydı.
Sadece şerbeti fazlaydı.
Allah'ım
Ağır geldi.
Ağır.
Bülent o tabağı sıyırmadan önce söyleyeydin bari.
O zaman inanabilirdik.
Ha, o zaman inanabilirdik
<laughs> Şu an hiç inanamıyoruz.
Ekmek banar gibi yapıyor bir de ya.
yani. Aynen.
Bir de dibini sıyırıyorsun, hiç inandırıcı değil.
Peki. Şimdi benim toplama timim hazır ve nazır bekliyor. Arkadaşlar bu masada gördüğünüz hiçbir şey zebil olmuyor. Merak etmeyin. Topluyoruz, puanlamaya geçiyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.